Her şey boş, her şey yalan. Yalnızca zaman zaman canlanır hatıralar.
Çıkarsan işi çözeceğiz. Abi sen bak abi.
Ee, geçmiş yolculuk gibi bir şey. Burada nostaljik ürünler, retro ürünler, e, antika demeyelim de yani eski yıllardaki ürünleri burada değerlendirmek istiyoruz. Vatandaşlara buluşturuyoruz.
Hı hı.
Ee, ikinci el eşya pazarı olarak geçiyor burası. Ee, Fatih Kapalı Pazar yerinde daha güzel yerimiz için açığı. Şöyle en azından yağmurda ya da sıcak havalarda korunmamız daha güzel oluyordu ve vatandaşları daha güzel ağırlayabiliyorduk.
Hı hı.
Tezgahlarımız vardı. Ama burada ürünler birazcık yerde olmaya başladı. Sıcakta ya da soğuk havalarda tezgah açamaz olduk. Yani esnafın asıl sıkıntısı bu. Yani mesela yağmurlu olduğumuz geçen haftalarda üç hafta tezgah açamadık. O yüzden e, esnafın en büyük problemi burada bu. Ha, bizim tezgahlarımız da nostalji tezgahı, antika tezgahı diyeyim. Bizler birazcık daha e, geçmişi anılarla, sohbet, muhabbet, burada vatandaşla buluşuyoruz. Önemli olan ticaret değil ama sohbetimiz oluyor en azından. İşte bir kasetten, eski bir plaktan bahsediyor, eski bir radyodan muhabbet ettik mi bize yetiyor. İnanın bundan mutlu oluyoruz. Dediğim gibi amacımız tamamen ticaret değil, e, tamamen de sohbet değil. E, karşı diyalogla burada bir ortam oluşturduk. E, devam ediyoruz. Mesela örneğin şu ütü dediğimiz, yani nereden baksan mazisi seksen yıllık olan ütümüzü burada çocuklarıyla gelenler oluyor. Çocuklarına işte bunun kömürle çalıştığını, közle ısındığını ya da şu telefonun manyetolu bir şekilde, tuşsuz bir şekilde çalıştığını çocuklarına anlatıyorlar. İşte plak çalarlar dediğimiz, daktilo mesela bilgisayar, günümüzde çocuklar hep bilgisayarla haşır neşir ama daktiloyu gösteriyorlar.
Yani geçmişe bir yolculuk yaptırıyoruz ama e, dediğim gibi elimizden geldiğince daha güzel olmasını isterdik. Ama maalesef e, şu an hizmet bu şekilde verebiliyoruz. Ya ürünümüz fazla, yani daha da ürün getirmek istiyoruz ama dediğim gibi en önemli sıkıntımız bizim burada hava muhalefeti. Yani yağmur yağdığı anda buradaki esnaf maalesef bütün şeylerini kaybediyor, değerini kaybediyor. O yüzden e, ürünlerimizi sunmak istiyoruz, çıkarmak istiyoruz. E şimdi seksen yıllık, doksan yıllık korunan ürünlerimiz var. Radyolarımız, inanın yani ben şuna su değdiği zaman biz biteriz. Yani biz bunu nasıl şey yaptıysak, koruduysak bugüne kadar. O yüzden en çok üzüntümüz o olur yani. Yani daha güzel tezgah açmak isteyen İzmir'den, Denizli'den, Manisa'dan gelmek isteyen esnaf arkadaşlarımız var. Ama işte yer problemi. Yani yer problemi, barınma problemi biraz bizi burada elimizi ayağımızı bağlıyor maalesef. Ya fiyatlarımız şimdi mesela eski kasetlerimiz var. beş lira on lira civarı satıyoruz. Telefonlarımız var. Çevirmeli, onlar yüz elli iki yüz lira civarı. Radyolarımız var. dört yüz T L, beş yüz T L gibi rakamlara şu an değerlendiriyoruz. İşte eski dönem kitaplarımız var. Onlar da yine on beş yirmi lira civarı. Yani elimizden geldiğince biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu rakamlarda gene biz yardımcı oluyoruz biraz daha yani. Biz de kazanıyoruz. Vatandaş da bu hizmeti burada buluyor. Çünkü alıp da şimdi bazen müzayedelere giriyoruz, mezatlara gidiyoruz. Şimdi ürünleri oralardan alıyoruz. Bu işin bir toptancısı yok. Hmm. Şimdi biz bu ürünü almak için on kişiyle e, açık arttırmaya giriyoruz. Ha, ama mezattan, ama müzayededen, ama ihaleden bir şekilde alıyoruz. E burada biz halka sunuyoruz. Dediğim gibi bu işin bir toptancısı yok. Toptancısı olmadığı için belli bir rakamı da yok. Bugün aldığım iki yüz liralık bir ürünü ben önümüzdeki hafta üç yüz liraya alabiliyorum. Yani fiyatlar biraz değişkenlik gösteriyor ama biz olabildiğince burada halka yardımcı oluyoruz yani fiyat konusunda.
Burada elektronik var. Elektrikli ev aletleri var. Çamaşırlar var. Komple ne ihtiyaçları varsa onları alıp satıyoruz. Eski antik antikaya varana kadar var. Her şey var yani. İğneden ipliğe her çeşit malzeme var. Giyim çok var. O, onlar karşıda tezgahlarda açıyorlar, alıyorlar. Ekseri yani bu pazarda giyim satılıyor. En hareketli yani kalabalık olan şey giyim. Dışarıda giyimler pahalı olduğu için buradan beş lira on liraya parça alıyor.
elli yıldan öbür tarafı tarih oluyor. Artı evindeki malzemen bozuluyor. Buradan bir bakıyorsun hemen onun o parçayı buluyorsun. Başka yerde iki üç yüz bin liraya taktıracağın malı burada beş liraya on liraya alıp kendin veyahut da taktırabiliyorsun. Ne ararsan bulabilirsin. Ee, var ama işte yerimiz, daha önceki yerlerimiz daha güzeldi. Ama şu anda yazın yağmur sıcaktan, kışın da soğuktan, yağmurdan zor diye düşünüyorum. Ama duruyoruz. Nereye gönderirlerse oraya gidiyoruz. Öbür taraf daha güzeldi, kapalıydı. Vatandaşlarımız da orada oldukça memnundu. Ama burada sıkıntılı yani.
Tamam abi, tamam Allah.
Ben onu